Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Epic Games yaz sonu indirimlerinden alabileceğiniz 35 adet oyun ile geldim. Bu oyunların bazıları sevilen bilindik oyunlar olsa da bazıları kendim seçtiğim, şahsen güzel olduğunu düşündüğüm oyunlar. Neyse, fazla uzatmadan oyunlarımıza geçelim. Bu arada bazı oyunların isimlerini yanlış telaffuz edersem kusuruma bakmayın. İngilizcem pek de iyi değil. Neyse, videomuza devam edelim. İlk olarak Red Dead Redemption 2 ile başlayabiliriz. Hepinizin oyunu bildiğini düşünüyorum fakat yine de şöyle bir özetleyelim. Mükemmel bir hikayeye sahip, Vahşi Batı zamanlarında geçen bir açık dünya aksiyon macera oyunu. Oyunun havası bile insana huzur verse de şahsen beni sürekli atla dıgıdık dıgıdık gezmek biraz yormuştu. Yine de bu fiyatın hakkını hayli hayli verecek bir oyun. Rockstar'ın bir diğer oyunu olan GTA 5 ile devam edelim. Piyasada 10 yıldır bulunan fakat hala kimsenin yanına bile yaklaşamadığı bu oyunu gerek hikaye modu için şahsen benim pek hoşuma gitmiyor, gerek online modda arkadaşlarınız ile ortalığı iyi kapatabilmek için 374 TL 50 kuruş gibi bir fiyata kesinlikle almayı düşünebilirsiniz. PC Building Simulator 2. Küçük bir bilgisayarcı olarak başladığımız, zamanla bilgisayar tamiri, arada sırada görev dışı kaliteli parçaları çalıp kalitesizleriyle değiştirmek gibi işler
Hırsız, kapıyı açar mısınız?
yaparak işimizi büyüttüğümüz bir simülasyon oyunu. Eğlenceli fakat 107 TL 87 kuruşluk fiyatı ile bilgisayar ile uğraşmayı seviyorsanız almanızı öneririm. Prison Architect. Suçlular için 5 yıldızlı bir tatil köyü inşa ediyorsun. Tabi dikenli teller, gardiyanlar ve isyanlar eşliğinde. Tuvalet mi yetmiyor? İsyan mı çıktı? Bana ne? Kaos ve beklenmedik olaylarla dolu, ilginç ve eğlenceli bir hapishane işletme simülasyonu. Bu tarz oyunları ilk defa deniyorsanız alışması biraz zor olabilir. Fakat bir kere bile olsa denemenizi öneririm. Outlast 1 ve 2. Klasik ve sevilen 2 adet korku oyunu. Ben şahsen korku oyunlarından çok haz almasam da bu türü sevenler için kesinlikle kaçmaz bir fiyat. theHunter: Call of the Wild. Size gerçekten de güzel bir avcılık deneyimi sunacak bu oyunda bir sıkıntı var ki bazen biraz fazla sabırlı olmanız gerekebiliyor. Avcılık konusu ilginizi çekiyorsa 8 TL'lik bu fiyata kesinlikle denemelisiniz. GodLike Burger. Bu oyun çok kaotik bir yapıya sahip. Oyunda kendi müşterilerimizi öldürüp onları diğer müşterilerimize satıyoruz. Cinayetleri de gizli tutmamız gerekiyor tabi. Aslında mantık olarak Zombie Catchers adında bir mobil oyun vardı. Ona bayağı bir benziyor. 18 TL gibi bir fiyatı var, 90 TL'den düşmüş. Alın kütüphanenizde bulunsun derim. Squirrel with a Gun. Bir sincap olarak oynadığımız bu oyunda kendimizden daha büyük bir silah ile insanlara sataşıyor, soygun yapıyor, kısacası ortalığı kasıp kavuruyoruz. Absürt ve komik bir aksiyon macera oyunu. 251 TL 10 kuruş olan fiyatı biraz tuzlu olsa da oyun yeni çıktı ve gözüme eğlenceli geldiği için videoda bulundurmak istedim. The Long Dark. Her yerin karlı ve soğuk, elektriğin kesilmiş, medeniyetin tamamen çökmüş olduğu bir yerde bizim tek amacımızın hayatta kalmak olduğu klasik bir hayatta kalma oyunu. Hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız kesinlikle gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Fiyatı ise %50 indirimdeyken 29.5'a düşmüş. Limbo ve Inside. İkisi de Playdead adlı şirketin karanlık bir atmosfer ve derin bir hikaye anlatımına sahip bulmaca platform oyunlarıdır. Her zaman türünün en iyileri arasında görülen bu oyunları ömrünüz bitmeden bir kez denemenizi şiddetle tavsiye ederim.
Oğlum.
Fiyatları aşağıda gördüğünüz gibi, ikisi de %75 indirimde. Road 96. Politik baskı altında olan bir ülkeden kaçmaya çalışan genç bir karakteri yönettiğimiz, her seçimimizin hikayeyi etkilediği ve bizi farklı bir gidişata soktuğu seçim tabanlı bir hikaye oyunu. 15 TL 24 kuruşluk fiyatı ile ilginizi çekmiyorsa bile bakmanızı öneririm. Orta Çağ dünyasında kafayı yemiş karakterlerle dolu komik bir macera oyunu olan Pilgrims, her türlü tuhaf görevi yerine getirirken bu oyunda neler oluyor diyeceğiniz bol bol saçmalık barındıran, büyücülerin, köylülerin ve çılgın maceracıların karıştığı kahkaha garantili bir yolculuk. Sadece 25 TL 20 kuruş. Biraz abartmış olabilirim. Belki kahkaha atmayabilirsiniz. Ama yine de oyunun eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer oyunumuz TABS. Bu oyun iki farklı takımda birbirinden saçma ve komik karakterleri birbirleriyle kapıştırdığımız, kimin kazanacağını genelde tahmin bile edemediğimiz fizik tabanlı bir strateji simülasyon oyunu. 16 TL'lik bir fiyatı var, canınız sıkılıyorsa bakabilirsiniz. Traveller's Rest. Orta çağda bir han işlettiğimiz yönetme ve simülasyon oyunu olan bu oyunun 186 TL 75 kuruşluk fiyatı eğer tek başınıza oynayacaksanız değmeyebilir. Fakat arkadaşlarınız ile oynamayı planlıyorsanız bu fiyata hayli hayli değecektir. Biriniz yerleri ve masaları silerken, biriniz siparişlere yetişmeye çalışırken düşündüğünüzden çok daha fazla eğlenebilirsiniz. The Witcher 3. Zamanında Steam'den seriyi 15 TL'ye alanların umurunda olmayacaktır. Ama almayanlar için açık dünya aksiyon RPG türünün en iyilerinden birisi olan ve Enis abimin her videosunda övdüğü bu oyunda Geralt ile iki gacı arasında git gel yapacağınız bu oyunu türü seviyorsanız ve denemediyseniz güzel bir indirimdeyken 207 TL 25 kuruşa kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Dead Cells. Roguelike ve Metroidvania türünde hızlı tempolu bir aksiyon platform oyunudur. Oynarken sürekli ve sürekli öleceğiniz ve her ölümden sonra daha tecrübeli bir şekilde oynayacağınız bu yapım 19,5 TL'lik fiyatına kesinlikle değecektir. Geceleri zindanlara gidip canavarları keserek ganimet kastığımız, gündüzleri ise bu ganimetleri dükkanımızda satarak daha iyi ekipmanlar aldığımız Moonlighter, aksiyon RPG ve simülasyon türlerini güzel bir şekilde birleştiriyor. 5 TL bile olmayan fiyatı ile kesinlikle denenebilir. Superhot 1 ve 2. FPS türünde zamanın sadece biz hareket ettiğimizde aktığı bir oyun serisi. İkinci oyunda mekanikler biraz daha genişletilmiş durumda. Oynarken her hareketinize dikkat etmeyi unutmayın. Küçük bir yanlış hareket sizi öldürebilir. İkisi de 16 TL'ye yakın fiyatları ile markette sizi bekliyor. Gas Station Simulator. Adındaki gibi bir benzin istasyonu işlettiğimiz eğlenceli bir simülasyon oyunu. 104 TL 30 kuruşluk fiyatına pek değmeyebilir. Ama yine de güzel bir oyun olduğu için listeye koymak istedim. Orta çağ temalı, çok oyunculu bir aksiyon ve savaş simülasyonu olan Chivalry 2, mızraklar ve yaylarla rakiplerinizi alt etmeye çalışırken kendinizi kaotik ve gerçekçi bir savaşın içinde bulabileceğiniz harika bir oyun. Eğlenceli ve gerçekçi dövüş mekanikleri için 22 TL 70 kuruşa kesinlikle kaçırmayın derim. This War of Mine. Hayatta kalma ve strateji oyunlarının güzel örneklerinden birisi olan, büyük bir savaşın yıkıcı etkilerinden sonra sivil birisi olarak hayatta kalmayı deneyimlediğimiz bir oyun. 6 TL 20 kuruşluk fiyatı ile türü seviyorsanız deneyebilirsiniz. Strange Horticulture.
Bulmaca ve simülasyon türünde bitki dükkanı yönettiğimiz bir oyun. Oyunda nadir bitkileri tanıyıp yetiştirirken gizemli bir kasabanın sırlarını çözmeye çalışıyoruz. Her bitki kasabanın gizemlerini keşfetmemize yardımcı oluyor. 12,5 TL gibi bir de fiyatı var. Hogwarts Legacy. Açık dünya aksiyon RPG türünde Harry Potter evreninde geçen bir oyun. 1800'lerde Hogwarts'ta bir öğrenci olarak sihirli yeteneklerimizi geliştirdiğimiz, çeşitli görevler ve maceralara çıktığımız bu oyunun fiyatı %70 indirim ile 379 TL 70 kuruş. Bu fiyata bir daha düşeceğini düşünmüyorum. Şahsen ben de kütüphaneme ekledim. En yakın zamanda oynayacağım. Overcooked 2. Kooperatif bir mutfak simülasyonu oyunu. Her seviyede farklı zorluklara sahip mutfaklarda belli bir zamanı aşmadan hızlıca yemekleri hazırlayıp servis etmemiz gerekiyor. Arkadaşlarınız ile birlikte girip sabır seviyenizi test edebilirsiniz. Slime Rancher 1 ve 2. Açık dünya ve tarım simülasyon oyunları. Tarım deyince aklınıza normal bir çiftlik oyunu olarak gelmesin. Oyunda birbirinden farklı renklere ve görünümlere sahip slime'lar toplayıp onlar için kurduğumuz çiftliklerde onları çoğaltıyoruz. Oyun genel olarak slime ve keşifler üzerine ilerlerken ikinci oyun ise birinci oyunun devamı olarak daha farklı yerler ve slime'lar ile çeşitliliği arttırıyor. Fiyatlarına bakarak almak size kalmış. Orta Çağ minyatür sanatından ilham alan sıra tabanlı strateji oyunu Inkulinati'de mürekkep ile çizilmiş savaşçıları yönettiğimiz ve stratejik hamlelerimiz ile düşmanlarımızı yere serdiğimiz sanatsal bir oyun. 152 TL'lik fiyatı tuzlu olsa da indirimsiz hali çok daha pahalı. Frostpunk, kışın ortasında donmuş bir dünyada şehir kurup hayatta kalmaya çalıştığımız bir strateji oyunu. Yöneticisi olduğumuz halkımız için çocukları çalıştırıp çalıştırmamak gibi zorlu seçimler yapmak zorunda kaldığımız bu oyunu ben pek becerememiş olsam da denemenizi öneririm. Ben de tekrardan denemeyi planlıyorum. Bu arada fiyatı sadece 7 TL 35 kuruş. Blazing Sails, çok oyunculu bir korsancılık oyunu. Bol bol aksiyon ve savaş içeren bu oyun bir bakıma Sea of Thieves oyununun düşük bütçeli bir versiyonu. Oyuna ilk girdiğinizde geminizin tıpasını iyi korumayı unutmayın. Fiyatı ise 27 TL 60 kuruş. Zombi kıyametinden sonra Los Angeles'ta hayatta kalmaya çalıştığımız açık dünya ve hayatta kalma oyunu olan Dead Island 2'de çeşitli silahlar ile zombi ordularını alt etmeye çalıştığımız hızlı ve detaylı bir aksiyon sistemi de bulunuyor. Fiyatı %50 indirim ile 374 TL 28 kuruş. Bence bu fiyata alınmaz ama yine de listeye eklemek istedim. FAR: Changing Tides. Keşif ve bulmaca odaklı bir aksiyon macera oyunu. Denizle kaplı bir dünyada eski bir gemiyi yöneterek keşfe çıktığımız, zamanla gemimizde yükseltmeler ve onarımlar yaptığımız etkileyici atmosfere sahip bir oyun. Fiyatı sadece 17,5. Şehir kurma ve simülasyon türünde bir oyun olan Cities Skylines, sıfırdan bir şehir inşa ederken aynı anda ekonomi, halkın ihtiyaçları gibi şeylere de dikkat etmemiz gereken bir oyun. Vergileri %16'ya yükseltip sonra %14'e tekrar düşürürseniz halkın siniri çok da uzun sürmüyor. Benden size küçük bir taktik. Oyunun fiyatı ise 161 TL 70 kuruş. Bu fiyata değer mi bilemedim ama şehir kurma oyunlarını seviyorsanız değecektir. Evet arkadaşlar, bu videoluk oyunlarımız bu kadardı. Biliyorum bu içerikler tam olarak benlik içerikler değil fakat kendi içeriğimi biraz değiştirmek istiyorum. Ya tabii Minecraft içeriklerini bırakmayacağım fakat onlara da devam edeceğim ama farklı oyun, farklı şeyler, işte indirimler falan olsun, bu tarz içerikler yapmayı da istiyordum. İlki bu olsun diyelim. Bu videoluk bu kadardı dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.